Merhaba, bugün Biobellinda'nın C vitamini serumunun etkisini basit ve eğlenceli bir testle göstereceğim. Evimin küçük kimya laboratuvarına hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak bir bardağa su ekledim. Ardından batikon ekleyerek suyu koyu bir renge çevirdim. Şimdi Biobellinda'nın C vitamini serumundan birkaç damla ekleyeceğim. Ama bundan önce bu serumun içeriğinden kısaca bahsedeyim. Bu ürün sadece C vitamini ile sınırlı değil. İçeriğinde B3 vitamini, hyaluronik asit ve prebiyotikler bulunuyor. Bu zengin içerik cildinizi nemlendirmeye, bariyerini güçlendirmeye ve sağlıklı bir görünüm kazandırmaya yardımcı oluyor. Şimdi testimize geri dönelim. Gördüğünüz gibi serumdan birkaç damla ekledim. Ve karıştırıyorum. Sonuç, görüyorsunuz, koyu renkli su tamamen berrak bir hale geldi. Bu da serumdaki C vitamini içeriğinin ne kadar güçlü olduğunu bizlere kanıtlıyor. Hem cildimiz hem de bizler bu doğal dokunuşu hak ediyoruz. Öyle değil mi?